Evet arkadaşlar, beklenen e, videoyu size atıyorum. Şimdi e, YouTube'a girince şöyle bir hata alıyorsunuz. Şimdi bunu çözeceğiz. O da bunu çözmenin hmm, bir yolu şöyle, hemen göstereyim. Ya sürekli ayarlara gireceksiniz. Uygulamalara girip
Top sendeyken oluyor bunlar. Topa sen sahipken oluyor bunlar. Emre Kılınç'ta top, Marcao'ya pasta falan. Mendy sahip.
verileri temizleyeceksiniz.
Üzerinden değerlendirmemiz daha doğru, çok
Ama bu çözüm geçici çözüm. Şimdi bakın.
Zaman zaman majör takım diyorum, majör takım ne diyorlar?
<clears throat>
Tamam, yani rakibinin oyununu kabul eden,
Tamam, bu şekilde giriyorsunuz ama her YouTube açtığınızda bu açılıyor. Şimdi
başka bir şey oynamaya çalışan, ne istediğini bilen, rakibinin üzerinde eden, baskı yapan takımların için
farklı bir yöntem. Bakın.
bunun temel bir kuralı var. Bütün istisnasız hepsi şunu yapıyor. Çok detaylı bir kuramdır bu. Top sizdeyken ne yaptınız, top rakipteyken ne yaptınız son derece önemlidir.
Evet, bu hatayı sürekli alıyorsunuz. Verileri temizle dedikten sonra tamam düzeliyor ama her girdiğinizde bu hatayı alıyorsunuz. Şimdi ben iki tane dosya arkadaşlar, Micro A P K bir de YouTube var, tamam mı? Bunları atıyorsunuz. Cihazınıza atıp kuruyorsunuz. Nereye atıyorsanız fark etmez.
Hiyerarşik bir düzensizliğin olduğu kanaatindeyim.
Bu dosyaları indirin.
Şundan sebep,
Normal e, tabletinize ya da telefonunuza fark etmez.
şimdi hoca yetmiş
Genelde dört iki iki işte dört versiyonlarında bu problem çok çıkıyor.
Mustafa Muhammed geldi, topu saklamaya çalıştı, derken
İlk önce bakın. İlk önce first install micro A P K.
yani ceza sahasının içini gösteriyor.
After
Şimdi Mustafa Muhammed bakıyor yanında
YouTube A P K install.
diyor ki buralarda on numara
Yani sadece Türkler izlemiyor bunu çünkü arkadaşlar.
defans orta saha arasındaki
<clears throat> Neyse. Şimdi geçelim tekrar.
Falcao içeride kalsın
Bunu kurduktan sonra
biraz üçlünün aşağıda olmasından sebep Falcao'ya oranla
bunu kur-, kuracaksınız.
verdiğinde pozisyonundan uzaklaştırıyor.
Bakın kurunca
Asıl iş yapacak yerde uzaklaştırıyor.
şu çıkacak arkadaşlar. Bu.
Bu ikisinin ismi çok büyük, ikisinin rolü çok büyük, ikisinin çok büyük ama ikisi aynı anda biraz Muhammed'in aşağıda kaldığı, Muhammed'e etkilediği kanaatindeyim.
Şimdi bakın.
Falcao'nun çok umurunda değil. Falcao bildiği işi yapıyor orada. Bu akşam da fena oynamadı. Oyunda kaldığı Aslında Falcao adına söyleyebilirim. Ama Mustafa Muhammed çok yakından bir Ankara Gücü maçında da keza Evet, uygulamamıştı Falcao.
Evet. Şimdi burada yalnız buna e, ilk açtığınızda
Maçta. E, Fatih Hoca'nın açıklamaları yavaş yavaş ekrana geliyor.
hesap oturum aç.
Hoca hala konuşuyor. İlk röportajı bu beIN Sports'a. Daha sonra basın toplantılarını hem Fatih Terim'in hem Bülent Uygun'un ekrana getireceğiz. Söze şöyle başlamış. Neredeyse maça bir sıfır başladık. Hiç olacak bir pozisyon değil. Maçı analiz ettiğimizde Galatasaray bir takımın başına gelecek, hatta gelmeyecek ne varsa hepsiyle karşılaştı.
Burası çalışmıyor. Evet.
İlk sözleri bu yönde. Peki arkadaşlarım da diğer açıklamalarını da yazıyor. Pozisyon vermeden iki gol yedik diyor. doksan dakika boyunca bir takımın başına gelebilecek veya gelmeyecek ne varsa hepsiyle karşılaştık diyor. Olacak bir pozisyon değil. kırk beş dakika veya tüm doksan dakika analiz ettiğimizde böyle hatalar olmaması gerekiyor demiş. Ve e, özellikle tabii geçtiğimiz hafta da kazandığı maçtan sonra da defansif hatalara e, dikkat çekmişti Fatih Terim. Galibiyet belki bir nevi aslında bu kadar çok fazla konuşulmasının önüne geçmişti ama bugün direkt olarak sonucu etkilerken aynı zamanda kaybedilen üç puanı da bir başka şekilde etkilemiş oluyor.
Okey.
Ve e, artık on maçlık bir e, maçı, maç fikstürü var Galatasaray'ın. Bu on maçlık fikstürde Ahmet Hakan böyle girdi söze. Hepsini kazanması gerekir. Beşiktaş derbiyi kazandığı takdirde lig başka bir şekilde okunabilir.
Okey.
Fenerbahçe kazandığı takdirde ligin gidişatı başka bir hale dönüşebilir. Berabere bittiğinde yine başka olabilir ama bir gerçek var ki şu anda önemli bir avantaja sahip olan Beşiktaş puan farkı, aynı zamanda elindeki bay imka-, imkanıyla, çünkü rakipleri birer hafta maç yapmayacak Galatasaray ve Fenerbahçe.
Şimdi no this setting. Sorry. Okey.
Beşiktaş o esnada yoluna devam edecek, kazandığı takdirde o avantajının etkisini almaya devam edecek.
Buradaki normal bizim Google e, YouTube hesabımız için.
Ee, biraz bu ligde kimin ne olacağı kimin şampiyon olacağı, kimin neler yaşayabileceğini öngörebilmek mümkün mü mümkün değil.
Buradaki bizim sonradan kurduğumuz hesap için, yani e, program için.
Bunu son haftalarda özellikle çok daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Evet, yani e, bu e, skorlar tabii ki, yani ki bundan sonra da bence daha fazla da e, puan kayıpları sürpriz diyebileceğimiz, aslında çok da sürpriz olmayan
Bakın iki tane farklı hesap var.
e, olabilir e, maçlarda ama biz büyük takımların genelde hep kazanması ihtimali üzerinden baktığımız için e, puan kayıplarında sanki çok anormal bir şeymiş gibi durum ortaya çıkıyor.
Okey. Şimdi
Özellikle tabii ki burada önemli olan deplasman kayıpları değil ama iç saha e, puan kayıpları ve mağlubiyetleri.
okey.
Yani bunlar ve Galatasaray'ın e, iki maç üst üste e, içeride kaybetmiş olması Tabii ki çok ciddi travmatik bir durum.
No open.
E, ama genel anlamda e, şöyle söyleyeyim.
Oo, süper.
Ligi yarışı Beşiktaş kazanırsa e, çok e, büyük bir avantaj sağlar ve bundan sonra bence e, diğer kulübün de e, inancını çok yani kendi avantajı ki
Arkadaşlar çalıştı. Gördüğünüz gibi gene kapatıyorum. Ya bu yöntemi arkadaşlar ben hiçbir yerde görmedim. Ee, bakın artık artık her şekilde giriyorsunuz ama bakın YouTube
burada olma durumunu da yerle bir edersiniz. Böyle bir durum var. E, psikolojik anlamda ki özellikle yenilen dördüncü golden sonra Galatasaray oyuncularının psikolojisini saha içerisinde zorlandı.
no, yani bu e, upgrade,
Elinde bir süre daha zaman olmasına rağmen, sekiz on dakikalık bir süreç olmasına rağmen doksan artı üçte geliyor hocam dördüncü golü. Elinde de dokuz on dakikalık daha süre var.
yani burada siz kursanız da bu sürekli bu hatayı alacaksınız.
Daha var. E, tabii
Yani biz şimdi biz bu programla her şekilde YouTube'umuzu kapatsak dahi sürekli gireceğiz arkadaşlar.
şöyle bir sorun daha var. Yapma de oldu. Finale kaldı. Avantajı yakalar galibiyetiyle beraber.
Benim size vereceğim iki dosya, bunlar birbirine uyumlu olduğu için bunları indirip kurmanız gerekiyor.
Ondan sonra açısından da söyleyeceğim bu Fenerbahçe'nin kazanması durumunda bu sefer Beşiktaş'ta tekrardan yarışın başladığı bir süreç olacak.
İlk önce bunu kuracaksınız. Ondan sonra bunu kuracaksınız. Aa, açtıktan sonra da login olacaksınız.
Tabii.
Bu kadar.
altmış üç, altmış bir, altmış bir şeklinde. Evet, yani burada içerisinde yine Beşiktaş'a avantaj devam edecek.
Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bu cihaz E-Tab e, dört cihazı çok önemli değil.
Ama e, tekrardan Fenerbahçe içerisinde kendi açısından baktığımızda
Telefonlara da yapabilirsiniz. Eski tabletlere de yapabilirsiniz. Geçmiş olsun.
tekrar başlayacak. Başlatacak tabii. Hem gelecek hem üçlü yarışın yeniden startını verecek. Ya o açıdan tabii beraberlik e, yine Beşiktaş'a yarar. Onu da söyleyelim. Yani Fenerbahçe açısından çok da e, çok arzu edeceği bir sonuç değil ama en azından kaybetmeden